<clears throat> Merhabalar, promacto X on e, görüntü performans ve menü inceleme için <clears throat> e, ve ışık altında performansla ilgili hani küçük testler yapacağız. Daha önce kutu açılımı ile ilgili e, bir çalışma yapmıştım. Bu da ikinci videom olacak. Bunda biraz daha detaylı gireceğiz. E, öncelikle kullandığım telefon S üç. Kamera performansı idare edebilecek bir makine. <clears throat> Cihazımız ışık altında gördüğünüz gibi şöyle bir hani görüntü vermektedir. Yaklaşık olarak iki kırka iki e, karşıdaki görüntünün boyutu beyaz duvar üzerine, kırık beyaz duvar üzerine, tam beyaz değil, <clears throat> yansıtılmaktadır. üç tane yüz mum, şey, yüz, yüz yirmi watt, yani eski ampullerle yüz yirmi watt. Ha, ekonomik tasarruflu ampullerle yirmi üç wattlık ampul aydınlatıyor. Mesafede çok yakın. Bayağı da parlak bir ışığı var. Buna rağmen görüntüyü gösteriyor. Tripodun üzerine bıraktım. Ben yirmi sekiz liraya aldığım bir tripod kullanıyorum. Ee, bu arada ışık enerji korumadaymış. Onu da düzeltelim. Şu an daha parlak. Evet. Çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bir bin seksen p görüntü açalım. Ses vermiyorum. Belki telif hakkına girer diye. <clears throat> Şu anda ışık altında da iki kırka iki çok net bir şekilde <clears throat> görüntüyü alabiliyoruz. Ee, bu tarz cihazlarda cihaz yirmi dakika önce çalışması lazım ki görüntüde netleme yapalım. Gördüğünüz gibi şu mesafeden iki kırka iki görüntü vermekte. Biraz şöyle bırakalım. üç boyutlu bir görüntü açalım. Bu cihazda herhangi bir piksellenme olmuyor. Ee, Real üç T demo açtığımız zaman şöyle bir uçak demosu. Tabii üç boyutlu kısma geçelim hemen. Gerçi bunu diğer görüntülerde göstereceğiz. Fazla uzatmayalım. Şimdi şöyle bir durduralım görüntüyü ve ışıkları kapatalım. Evet. Şimdi proje-, projeksiyon, daha doğrusu bu tarz şeyler gördüğünüz gibi karanlıkta seyrediliyor. Şu an odam çok az ışık alıyor sokak lambalarından dolayı. Belki buradan belli oluyordur. Hayır, olmuyormuş. Şimdi görüntümüzü açalım. <clears throat> üç boyutlu görüntümüz zaten. Ama üç boyut moduna hemen geçelim. Kumandanın üzerindeki F iki olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Hayır, F birmiş. Side by side alıyoruz.
Ve bize üç boyutlu gözlüğümüz takılmasını istiyor. Bu arada üç D efektler gayet başarılı. Dışarı çıkma efektleri filme göre çok başarılı. iki D üç D çevirimi de çok iyi ürünün. Ee, bulanık gelmesinin sebebi üç boyutlu modda olmasından kaynaklanıyor. Tam projeksiyonun arkasına geçeyim görüntüyü de böyle. Evet. Tekrar çıkalım. Normal moda gelelim. Şimdi daha demin açtığımız video klibi açalım. bin seksen p M K V oynatıyordu. Bu arada flash diskin gönderdikleri, daha doğrusu e, hafıza kartı, kendi hafıza kartlarının üzerinden okuyorum. Class dört olmasına rağmen gayet hızlı okuyor dosyaları. Evet arkadaşlar, şu anda iki kırka iki görüntü gayet net, daha da büyütülebilir. Ama benim duvarım müsait değil. Ee, arzu ederseniz bir tane de film açalım. Evet. Bu arada yakınlaştırıyorum. Görüntüde herhangi bir piksellenme göremiyorsunuz. Şöyle yapayım, daha iyi görünün. Yani bunu ne kadar büyütürseniz büyütün, herhangi bir sıkıntı oluşturmuyor. Bu arada iyi netlemiş miyiz? Sayılır. Şimdi menüler hakkında konuşalım. <clears throat> Menü tuşuna bastığımız zaman resim modu standart e, demesi. Burada işte resmin tonajına şeyi durduralım biz. Görüntünün üzerinde. Hı. Daha net bir şekilde görmüş oluruz. Ee, yumuşak. Şimdi bunu değiştirebiliyorsunuz. Dinamik, standart, yumuşak, e, kullanıcı ayarı. Ben genelde kullanıcı ayarında tutuyorum. Ama şu anda e, çektiğim telefonda renk patlaması olduğu için standarda getireceğim. <clears throat> Renk sıcaklığını ayarlayabilirsiniz. Hangi seviyorsanız, soğuk, sıcak, yumuşak. Ben soğuk kullanıyorum. Genelde kullanıcı ayarında kırmızıyı biraz fazla olduğunu söylüyorlar. Kısabilirsiniz. Filme göre ayarlayabilirsiniz. Ee, bu arada koymayalım, şöyle tutayım. Evet. Noise Reduction kapalı olması gerekiyor. Çünkü bu film e, seyrederken e, hareketli görüntülerde e, görüntüde iz kalmasına sebep oluyor. Bu daha çok slide ve resimlerde görüntüyü iyileştiriyor arkadaşlar. E, bu projeksiyon hangi tarafa dönük olduğu, ters mi düz mü olduğu. E, bunu da otomatik algılıyor. Mesela ters astığınız zaman e, mesela şöyle şekilde ters görüntüler. Yani bu, bu ayar buradan yapılıyor. Otomatik algılaması var. Ki otomatik keystone genelde kullanın. Manuel yapabiliyorsunuz. Image Scaling özelliği ise bu özellik çok efektif bir özellik arkadaşlar. Mesela projeksiyon cihazınızı çok uzağa koydunuz. Ee, hani daha yaklaştıramıyorsunuz görüntüye ama görüntüde yansıttığınız yüzeye sığmıyor. Bununla Hemen görüntüyü şöyle küçültebiliyorsunuz dijital olarak. Yalnız tekrar söylüyorum, dijital olarak küçülüyor ve e, üç boyutta da sıkıntı çıkıyor. Tam sıfır olması gerekiyor buradaki ayarın. Ama hani küçük böyle ufak dokunuşlarla mesela gittiğiniz bir yere ayarlayamadınız. Bir boy, iki boy küçültebilirsiniz. Ha küçüldüğü zaman arkadaşlar merak ediyorlar, parlaklık artıyor mu? Hayır, artmıyor. Sadece dijital olarak yakınlaştığı için ee, aynı parlaklıkta kalmaktadır. Ses modunda burada değişik ses modları var. Sinema, spor, kullanıcı. Bunlar cihazın üzerindeki hoparlör çok iyi bir hoparlör değil. Ne yazık ki bırakmamışlar. Ee, pek fazla etki etmiyor. Yalnız sen herhangi bir sesten bağladığınız zaman buradan kullanabilirsiniz. Ben F M transmitter özelliğini kullanıp radyodan sesi alıyorum. Gayet de başarılı. Ee, seste kalmıştık. Sağ sol ayarı. Otomatik volüm açık, hani yüksek seslerde patlama yapamaması. Surround to dijital ses, ses çıkışları destekliyor arkadaşlar. Açıp kapatıyor. F M T X'te dediği işte herhangi bir radyoda şuradan açıyorsunuz. Ben frekansı benim bölgemde doksan yedi nokta yedi boş olduğu için onu ayarladım. Radyodan da onu ayarlıyorum. Görüntünün sesini bu şekilde alabiliyoruz. Oradan net bir şekilde görünebiliyor mu bilmiyorum. Bir yandan oraya bakıyorum. Çünkü. Ondan sonra ses de evet. Ee, Equalizer ayarı yapabiliyorsunuz. Bunu otomatikte bırakın. Kodlama için gerekli olan şeylerden bir tanesi. Ses kodlarını çözmesi için. Bakalım ne kaldı. Otomatik kapanma uyku zamanlayıcısı gibi kapanma saati gibi ayarları ayarlayabiliyorsunuz. Saat ayarını yapabiliyorsunuz. Burada e, ışık ayarı. Mesela çok parlak geliyorsa, ki bazen geliyor daha küçük görüntülerde, ben kısmak zorunda kalıyorum. Ee, bu şekilde hani ses şeyini ayarlayabilirsiniz. Parlaklığını. Mesela bir küçük düşük parlaklıkta görüntüyü açayım. Bir de parlaklığı tekrar yükseltelim. Evet. Gayet başarılı. Ee, başka menülerde size söyleyebileceğim kısaca. Burada yazılım güncelleştirmelerini alabiliyorsunuz. Altyazı problemleri ortadan kalkıyor. Menünün e, kaç saniye ekranda kalacağı, gözlük için sağ sol ayarı, üç D bypass, burada üç D ayarlarını bu menüden de geçilebiliyor. Fabrika ayarlarına dönebiliyorsunuz. Bunu ne zaman, niçin fabrika ayarlarına dönülüyor? Bazen filmlerden biz direktmen pat diye cihazı düğmesinden kapatıyoruz ve çıkış yapıyoruz. Bu içindeki yazılımın çökmesine sebep oluyor arkadaşlar. Filmlerde takılmaları falan da oluyor. Böyle durumlarda genelde fabrika ayarlarına döndürdüğünüz zaman sorun ortadan kalkıyor. Bunu da bırakmışlar, düşünmüşler bu yazılımı. Burada dediğim gibi ışık ayarı var. Şimdi H D M I Power Supply burada pasif olarak görünüyor. Gördüğünüz gibi. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. H D M I'dan H D M I girişine geldiğimiz zaman Şimdi ben dongle'ı takmışım üzerine. Böyle mavi bir ekran, sinyal yok diyor zaten. Belki buradan görünüyor mu? Hayır, görünmüyor. Şimdi sinyal yok diyor. Dongle çalışmıyor. Bu cihazımızın bir özelliği de board'dan güç beslemesi bulunmakta. H D M I Power Supply açık dediğimiz zaman evet, Android dongle çalışıyor. Şu an ben Android dongle'a herhangi bir şey e, bağlamadığım için klavye mouse herhangi bir kullanım gösteremiyoruz. Açılışını göreceğiz arkadaşlar. İşte kaç saniyede açılıyor. Çift çekirdekli bir yapıya sahipti yanlış hatırlamıyorsam. İşte bir gigabayt RAM'i vardı yanlış hatırlamıyorsam. Gayet başarılı. Ben internetten çok rahat bir şekilde film buradan seyredebiliyorum. Evet, açılmasını bekliyoruz. Ürün gayet güzel, kullanışlı. Ben buna değişik programlar yükledim. T V bu, işte ne bileyim H D dizi izle falan diye. Bunları e, buradan filmimi, dizimi indirmeden seyredebiliyorum. İnternette de bağlanıyor zaten. Evet, bundan çıkalım isterseniz. Dediğim gibi mouse bırakmadığım için üzerine. Evet, tekrar biz bir de şeye girelim. U S B bellekten başka bir film açalım. Bakalım açacak mı? Şu an U S B belleğe geçiş yaptı. Flash diske. Ben John Carter, işte X-Men, herkesin bildiği bir film. Ee, şu an Şu an bin seksen p M K V olması lazım görüntünün. Ben telefonun ekranında bazı yansımalar görüyorum. Onlar ekranda yok. Arkadaşlar, çekime frekansıyla alakalı bir şey herhalde. Biraz da ileri saralım mı? Başlangıç başlasın. Evet. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Burada telefonu yanından tutuyormuşum. Ben biraz ileri sarayım filmi. OK tuşuna bastığın zaman alt tarafta menü çıkıyor. Ha, burada Play Info diyelim. Siz pardon. Evet. Şu anda böyle yaklaştığım zaman direktmen şeyin özellikleri. Gördüğünüz gibi bin seksen p çift dil destekli bu film.
Evet, evet. Uzaktan geçelim. Şimdi ben size bir şey göstereceğim burada. Önemli bir şey. Burada film ileri saralım. Okey diyelim. Film patladı, ileri sardı. Şansımıza karanlık bir sahne geldi ya. Daha düzeltelim. kırkıncı dakika diyelim. Yine karanlık bir sahne sayılır. Evet. Şimdi burada göstermek istediğim bir şey var arkadaşlar. Sizlere. Ee, görüntü oranları. Otomatiğe aldığınız zaman filmin kendi oranını kendisi gösteriyor. Gördüğünüz gibi biraz daha şeyi kıstı. dört üçe getirdiğiniz zaman perdenize göre değişiyor aslında bu. dört üç perde. Aslında ben bunu nasıl göstereyim tam anlamıyla size? Şuradan çıkayım ben. Şöyle göstereyim. Evet. Şu otomatikte kalsın. Bu arada bu film de çok düşük çözünürlükte. Bir de bunu açayım ben. Ee, düşük çözünürlükte bir film hani nasıl gösteriyor? iki metrelik şeyde. Şu an dört üç ayarladığım için görüntü böyle küçük görünecek. Evet. Bu düşük çözünürlükte. Bunu hemen şu şeyini değiştireyim ben. Tam ekrana sığdıralım. Tam çerçeveyi kurduralım. Kullandıralım. Düşük çözünürlükteki bir filmdeki kalite fena değil. Düşük çözünürlükte olmasına rağmen. İş yaptık. Evet. Çözünürlük çok düşük olmasına rağmen gayet net. Şimdi biz burada durduralım. Size şeyi gösterelim. Görüntü oranlarını. Bu tam ekrana sığdırdığı bir görüntü oranı. Bu otomatik filmin kendi M B oranı herhalde on altıya dokuz olarak gösteriyor. dört üçlük perdeniz varsa dört üçlük perdeye de sığdırabiliyor. Bu şekilde. on altıya dokuz.
Formatından ve daha büyük. Tam her tarafı. Ben bunu kullanıyorum. Görüntüde benim gibi deformasyona rastlamadım. Tabi orijinal seyretmek daha mantıklı ama perdeniz var ise e, perdeye uygun seçmeniz çok daha efektif olacaktır. Arkadaşmış mı? Evet, gitmiş ne yazık ki. Bunu düzeltelim. Evet, üç metrelik bir görüntümüz var. Netleyebilecek miyiz? Hayır, netleyemeyeceğim herhalde ben. Evet. Şu an üç metrelik bir görüntü. Bir daha çıkalım. İsmine geçelim. Ya ben de hep gidip gelip bu zoom in'e denk geliyorum ya. Arkadaşlar daha profesyonel bir makine kullanılmış olsaydı çok daha güzel şeyler olabilirdi. Şimdi tekrar ışık altındaki performansına bir bakalım. Görüntü boyutu da büyüdü çünkü. Evet, görüntü şu an bariz bir şekilde daha da büyüdü. üç metreye yaklaştı. Belki de üç metredir. İki kişilik bir koltuk. Yanına tek kişilik bir koltuk daha sığar, o taraftan da gider. Benim koltuğun kolları da geniş bu arada. Şuradan çıkalım. Şu klibimizi açalım. O biraz daha parlak görüntü veriyordu. T F T Flash. Onu da ilkinde iki kırklık görüntüyle kıyaslamıştık. Aklınızda kalabilir. Hemen açıyor. Menü geçişleri gayet hızlı zaten gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar. Yani böyle de seyredilir mi? Yani seyredebilirsiniz. Ama zevk almazsınız. Daha da yaklaştırdığım zaman gördüğünüz gibi görüntü biraz daha küçülüyor. Biraz daha geri çekiyorum. Çok değil, otuz santim çekiyorum.
Çok zor bir şey ya. Hem bunu tut hem bunu ileri geri al. Şöyle yapalım olmazsa. Bakın yaklaştırıyorum. Biraz önce şuradaydı. Aşağı yukarı. Şimdi de burada. Daha da geri alırsak tripodu. Dönüyorum şöyle bir. Bir saniye. Evet. Oo, hiç böyle denememiştim. Auto keystone yapalım. Evet arkadaşlar, şu an üç metreyi çok rahat bir şekilde geçmiş durumda. Şimdi görüntü testine bir bakalım. Evet, çok geriden çekmek zorundayım. Gördüğünüz gibi dev ekran oldu. Çok rahat bir şekilde film seyredilebiliyor. Şöyle bir hemen şarjım da az kaldı telefonum. Şöyle bir bakalım. Hmm, bir tekrar X-Men'i açmak isterim. Yanlış iş yaptık. Evet. Dediğim gibi şu an ayarsız, elimde telefon olduğu için bir elimde telefon bir elimde şey çok zor ayarlanıyor. Keystone da şu anda çalışmıyor zaten herhalde. Eğik durmasından kaynaklı. Bunu da düzeltmeye çalışalım bakalım bir yandan da. Şu anda net olan